Abi hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum tekrardan. Her zaman olduğu gibi yine aynı adresteyiz abi. Bonanza'nın yanındayız abi. on üç bin beş yüzde bir kasamız var. bin sekiz yüzden startı verdim. Keyifli seyirler diliyorum abi. Kendime de bol bol en bolundan şans diliyorum. Video sonunda güzel bir sürprizim olacak. Ayrıyetten de dileyen isteyen kardeşlerimin, oynamak isteyen kardeşlerimin yorumlar kısmına göre göz atmasını tavsiye ediyorum abi. Oraya linkimizi bıraktık. Sağlam, güvenli, sorunsuz, sıkıntısız sitelerdir abi. Çekim konusunda problem yaşamayacağınız siteler. Şöyle güzel de bir başlangıç yapsak fena olmazdı ama en azından zarar yazma oğlum. Zarar yazma ona da tamam. Güzel. Uf, üzüm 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 üzüm. Çok güzel bir başlangıç abi. elli x'e çok güzel bir başlangıç. bin sekiz yüz verdik, altı bin yüz aldık. O zaman bin sekiz yüzden bir daha devam diyoruz abi. Gönder gelsin lan. Şeftali, erik. Yok. Şeftali, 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 şeftali. Lan oğlum. At bir devam etsin be. Elma. Ay ay mavi. At bir şeker. At bir tane daha. Çok güzelsin lan. Bugün Bonanza laftan anlıyor abi. Bugün Bonanza laftan anlıyor. Tam komboluk yer lan. Çok güzel. Allah Allah.
Yine zarar yazmadı. Yine sıkıntı yok. O yüzden bin sekiz yüzden devam. Güzel. Bir çarpan. Of. altı altı on iki çarpan. Ya yüksek at biraz. Muz var, muz var. Karpuz.
Nice.
Hani çarpan? Hani çarpan? Çarpan hani çarpan. elli x'in geldiği yere bak.
Nice.
Mavi.
Cool.
dört bin. Temiz. Elma. Buraya bir çarpan alayım. Buraya bir çarpan. Buraya bir çarpan be. Bir çarpan be. Abi buradan sonra devam etmenin hiç anlamı yok. Diğer videolarda görüşelim. Kendinize iyi bakın.